Cesur neredesin? Gel. Baba nerede? Otur bakayım. Otur. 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 Patini ver. Kucağıma gelme. Olur mu? Otur. Seveyim seni. Şimdi babaya bak bakayım nerede? Naim neredesin? Git babayı çağır gel. Koş. Bak orada baba. Çağır da gel. Gitmeyecek mi? O zaman pati ver. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Hı? Otur. Otur. Kalk. Kalk gel. Gel kucağıma. Gel. Şimdi inat etti gelmiyor. Gel. Gelmeyeceğim. Tamam, aferin oğluma. Hadi şimdi git. Gidebilirsin. Ben de gidiyorum. Bay bay. Gidiyorum. Ay. Ay bir kalkabilsem anneciğim. Görüşürüz. Hoşça kal. Kendine iyi bak Cesur. Gel gel gel.